Kaydı atmıştım.
Sildin lan.
Hepsi birbirinden farklı. İkiniz de bu uzun sesli kayıtları dinleyemeden ben hemen sildim. Ne siz gördünüz ne ben bir daha dinledim. Şimdi size neden Allah'ın sevdiği kulları olduğumuzdan biraz bahsedeyim. Dün hiç bunalmadığım kadar bunaldım. Hiç sıkılmadığım kadar sıkıldım. Yıldım. Etrafıma baktım. Yalnızım, hem de çok yalnızım. Öncelikle sevgili <laughs> Mesut kardeşim, seni yaklaşık 6 yıldır tanırım. Baban babamdır. Annenin ellerinden, kardeşinin de gözlerinden öperim. Aynı şekilde benim de ailemin senin ailen olduğuna inanıyorum. Fakat yer yer büyük kopukluklar yaşıyoruz. Bu video yayınlandığı tarih itibariyle 34. yaşıma girmiş olacağım. Yani senin parmaklarıma kadar yaptırdığım mahlasım olan 32'lik eski Late Night Show sahibi ablan artık yaşlanıyor. Aramızda 12 yıllık bir kuşak farkı olmasına rağmen ne mizahımızda ne içeriklerimizde ne de yekten oturup sohbet edip birbirimizin derdini dinlediğimizde teklemedik bile. Sana sabahlara kadar attığım ses kayıtları belki ne diyor bu adam dedirtmiş olabilir. Ama ben son 2 yıldır adım atarken tek başıma değil ikimiz adına adım atıyorum. Bu süre zarfında bütün büyümüz bozulur endişesiyle doğru düzgün bir ilişkim bile olmadı.
Anneanne
Gerçi evet, ne aşık olmaya ne de birini mutlu etmeye vaktimiz oldu. Tek aşkımız gerçekten de işimiz oldu.
Lan evlendim falan diyecek.
Uzun bir aradan sonra ilk tatilimizi beraber yaptık. Hayalini kurduğumuz insanlarla beraber masaya oturduk. Sana sabırlı ol, bir gün bu dileklerimizin hepsi gerçekleşecek dediğimde inanması güç zamanlarının olması aşikardı. Evet, bir şeyi itiraf edeyim sana. Yeni bir yaşa girmeden hem de. Çok çekip gitmeyi, uzaklaşmayı, bir daha ortadan kaybolmayı gerçekten düşündüm. Yola tek devam etmek değil, seni tek başına bırakmak. Bunu kendi içimde defalarca dile getirdim. Sen de zeki bir adamsın. Hatta hayatımda gördüğüm en zeki adamsın. Bir gün çekip gidebileceğimi bir gece muhakkak düşünmüşsündür. Belki de kendi içinde gitmez, nereye gidiyor ya demişsindir. Üstünü kapatmışsındır. Ya da konuyu geçici bir süreliğine değiştirmişsindir. Ama dün itibariyle gerçekten bunu düşündüm. Uzun zamandır çektiğim sıkıntılar daha yeni bitti. Yani sen gencecik bir hayat yaşarken ben yıkılan hayallerimi tekrardan inşa etmeye çalışıyordum. Buraya her geldiğimde aynı heyecanla geldim. Kendi içimdeki problemleri hiç kimseye yansıtmamaya çalıştım. Yeri geldi, başaramadım. Belki de meslek hayatımızda sürdüğümüz yılların acısını beraber çıkartacaktık. Beraber dost, yeri gelecek beraber düşman edinecektik. Çok zor fikir ayrılıklarına düşeriz bilirsin. Ama bazen kendin olmaktan çıkıp beni çok kırdığın bazı hareketleri yaptığını da sana burada itiraf edeceğim. Ben taş yürekli bir insan değilim. Sen de öylesin. Hiçbir zaman bir abi gözüyle değil, daha ziyade yaşlaşmışız gibi ilerlettiğimiz enteresan bir arkadaşlığımız var. Dostluğun bile zor kurulduğu bu dönemde aynı anda çalışmak ne kadar zormuş. Gördük mü?
Şimdi yeni yaşımla ilgili bir şey dilemek istersem ne dilerim diye düşündüm uzun uzun. Allah bizi sevdiklerimizden ayırmasın. Neden biliyor musun? Eskiden güzel bir haber vereceğim ya da derdimi paylaşacağım aile bireylerim vardı. Adını soyadını taşıdığım rahmetli dedem, en azından oturur bir oyun oynardık. Kendi ellerimle toprağa verdiğim babaannem, en azından oturur bir köfte patates yerdik. Bütün derdimi, tasamı, sorunlarımı kendi şartları altında müthiş bir şekilde çözmeye çalışan, sadece çay ve McDonald's patatesiyle bir ömür geçirebilecek olan anneannem. En azından oturur bir atari oynardık, patlamış bir mısır ve gece izlenecek bir korku filmi. Kim kaldı? Yeni ailem. Yani ailemiz. Sevgili patron, sevgili Bora Bey, sevgili Ertan, sevgili Kadir, sevgili Osman, sevgili Züleyha abla ve diğer tüm çalışma arkadaşlarımız. İyi ki varsınız. İlkokuldan beri yürütmeye çalıştığım, moralim bozuk olsa bile kimseye hissettirmeyeceğim dediğim tavrımı yer yer kaybetmiş olabilirim, mazur görün. Yılların yorgunluğu, yılların sessizliği diyelim. Bence çok uzun zamandır peşinde olduğum bu şansı Allah artık bana verdi. Şimdi de sakin, huzurlu olmam için o bana yardım ediyor. Ve hayat bana gerçeği sundu. Geriye gençliğimden kalanları aldı. Sevgili patron, eğer bir yerde yeterince uzun bir süre yaşamışsak o yer hatıralarımız için bir çeşit müze olur, değil mi? Burası da öyle olmadı mı? Sevgili anneciğim, babacığım ve değerli kız kardeşim, iyi ki varsınız. İçimdeki bu mizahın ve duygusallığın oluşmasında yegane tek parçalarımsınız. Sizlerle gurur duyuyorum. Umarım siz de benimle gurur duyuyorsunuzdur. Sevgili Mesut, babanın bana dediği, yılmadı, tırmaladı, tırmaladı, hep savaştı dediği adam tam yanında. Belki de müthiş bir örnek teşkil ediyorum senin için. Biz bu yola beraber çıktık, beraber sevindik, beraber endişelendik, beraber eyvah, beraber oh be dedik. Aynı kaptan yemek yedik ve yemeğe devam ediyoruz. Dolayısıyla bazen ağzından çıkan cümlelerin, bazen bir bakışın, bazen bir iç çekişin neler ifade ettiği benim yaşıma gelince elbet bir gün anlayacaksın. Bir gün bu videoyu oturup tek başına izlediğinde, geri dönüp bakıp vay be dediğinde beni mutlu anmanı isterim. Sevgili İlhan İrem'in dediği gibi sahillere dalgalar, dalgalara rüzgarlar, rüzgarlara bulutlar muhtaç. Ben sana muhtacım, ben sana susamışım. Yine de sen bilirsin, yine de sen bilirsin. Ben çok duygusal zamanlar geçiriyorum oğlum ya. O yüzden ekip arkası burada bizi izleyenler kim varsa kimin kalbini kırdıysam üzgünüm, özür dilerim. Yeni bir yaş, yeni bir temiz sayfa. Her şeye rağmen ulan bes. Kesebiliriz Kadir.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Böyle bir şey olamaz abi.